Değerli kardeşlerim, Rabbimizin bizleri burada toplayışı mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. <clears throat> Bugünkü Cuma hutbemizin konusu Kur'an'a göre müsrif kimdir? Kardeşlerim, Kur'an ilahi bir sözlüktür denilebilir. Kur'an'ın kelimeleri, kavramları kendine hastır, ilahidir. Bugün biz Müslümanlar olarak kullandığımız birçok kelimeleri ve kavramları Kur'an'la karşılaştırdığımızda maalesef çok büyük farklılıklar olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi israf, müsriflik, değil mi? İsraf. Aklımıza ne geliyor israf etme veya müsriflik yapma dediğimiz zaman? İşte elektriği, suyu, işte vesaireyi gereksiz yere fazla kullanma. Değil mi? Aklımıza bu geliyor. Peki bu yanlış mı tamamen? Değil. Ama tamamen doğru da değil. Çok daraltılmış bir mana ve kelime asıl kaynağından kopartılarak oluşturulmuş bir manadır. Kardeşlerim, İslam dediğimiz zaman İslam'ın paradigması, ana fikri, esası tevhid inancıdır. Kur'an'ın hiçbir kelimesini, kavramını biz tevhid inancından bağımsız düşünemeyiz. Neden? Ha, tevhid inancı ne demek? Sadece yaratıcıya, Allah'a bağlı kalarak yaşamayı ifade eden bir kavramdır. Bakın, sadece Allah'a bağlı kalarak. Şimdi günümüzde herkes adalet, doğruluk, işte israf etmemek, merhamet, ne bileyim gibi kavramları kullanıyor, kullanıyoruz. Ama çoğu zaman seküler dünyanın, Allah'tan arındırılmış dünyanın oluşturduğu kavramlarla, algılarla düşündüğümüzün farkında değiliz. Mesela okullarda Değerler eğitimi. Öğretmen arkadaşlar çok iyi bilir. Öğrenciler de bilir. İşte değerler eğitimi, değerler eğitimi. Ne demek bu? İşte adalet, doğruluk, cömertlik gibi gerçekten herkesin böyle kabul ettiği o pozitif, güzel kelimeleri insanların yaşamına sokmaya çalışmak. İnsanlar bunlarla hareket etsin istiyoruz. Tamam da seküler bir bakış açısıyla, Allah'tan bir bakış açısıyla insanlara doğru olma öğretiliyor. İnsanlara başkalarına, başkalarının dertlerine koşturma güya öğretiliyor. Allah'tan bağımsız. Tabii çok özür dilerim, insanlar bunu yemiyor. Öyle ya, işin ucu Allah'a çıkmayacaksa beni gerçekten motive eden bir enerji, bir kaynak, bir güç olmadığı sürece ben niye onun bunun derdiyle ilgileneyim ki? Niye ona buna iyilik yapayım ki? Yani bir anlamı yok yani. Ama ölünce Rabbime kavuşacaksam o bana ebedi bir, sadece benim dediğimin, her istediğimin olduğu bir hayat vaat etmişse, bana böyle bir vaatte bulunmuşsa bu dünyada ona bağlanarak yaşamaya değer. O zaman ben her türlü sıkıntıya gelirim. Bana kötülük yapana iyilik yaparım. Allah böyle söylüyor değil mi? Yanlış yapanı affederim. İnsanlar enayi deseler de, insanlar bak bak nasıl korktu, tırstı deseler de, hayır kardeşim, ben senden değil Allah'tan korkuyorum. Ona saygı duyduğum için seni affettim. Tamam mı? Bugün bakın değerler eğitimi denilen eğitim bile Allahsız bir kafayla yürütülmeye çalışılıyor. Sonuç havanda su dövmek. Sonuç yok. Şimdi kardeşlerim, Kur'an'a baktığımız zaman Hazreti Musa ve Harun Allah tarafından elçi olarak Firavun'a gönderilir. İşte Rabbimiz, hepimizin Rabbi olan Allah'a çağrılır Firavun. Firavun der ki, o ne demek ya? Rabbimiz Allah. Kim o? O sizin ikinizin Rabbi dediğiniz Rabbimiz kim o? Çok harika bir tarif verir Allah. Bakın. Rabbunellezi e'ta külle şeyin sümme heda. O Rabbimiz dediğimiz kim biliyor musunuz? Her şeye yaratılışını veren, sümme heda, sonra da yolunu gösteren. Bak bak, Allah yarattığı her şeye ne yapıyormuş? Yolunu da gösteriyor.
Yarattığın her şeyin bir anlamı var, bir yolu var, bir amacı var, öyle değil mi? Bitti. Bir şeyi amacının dışında kullanırsanız ne yapmış olursunuz? İsraf, telef, heder etmiş olursunuz. Bak, bir şeyi amacının dışında kullanırsanız, Allah'ın belirlediği yolun dışında kullanırsanız ne olur? İsraf. Demek ki israf sadece böyle hani ekmeği fazladan harcamak, çöpe atmak bir kısmını, yemek yerken bir kısmını çöpe atmak, elektriği gereksiz yere açmak, çok kullanmak. Öyle değil. Kardeşlerim, israf kelimesinin kökeninde bakın. İsraf, serafe, yaprak kurdu ağacın yaprağını yemek. Kurt ağacı yiyip tüketiyor. Anası çocuğa süt vermekle ifsat etmek. Yani bir çocuğa anne aşırı şekilde aşırı süt vererek çocuğu ne yapıyor? İfsat. Yani israf kelimesinde bir ne var? Aşırılık. Aşırılık var. Serife, yemek yenip bitirilmek, gaflete düşmek, aldatmak, hata etmek, esrafe haddi aşmak. Had, had ne demek? Sınır. Ortada bir sınır var. Onu aştın mı ne, ne yapıyorsun? İsraf yapıyorsun. İsraf. Şimdi az önce okuduğumuz ayette her şeye yaratılışını veren, sonra da yolunu gösteren işte odur bizim Rabbimiz. Allah dedi ya Taha suresinde elli, Taha suresi elli, elli bir oralarda. O zaman Allah beni nereye koyduysa, hangi yola koyduysa o yoldan yürümem lazım. Yoldan çıkar başka yerlerde hayatımı geçirirsem ben hayatımı ne yapmış olurum? Harcamış. Az önce hutbenin başında bir ayet okudum. Bu konuda bana göre en enteresan ayetlerden biri ve asıl Kur'an'ın maksadını ortaya koyan ayet bu. Bakın. Gul. İnsanlara de ki ya ibadiyellezine esrafu. Bu arada Zümer suresi elli üç. İnsanlara de ki ale enfusihim, ey kendilerini israf eden kullarım. Altını çiziyorum. Bak, ekmeği israf eden, suyu israf eden demiyor. Ne diyor? Kendilerini israf eden, telef eden, boşa harcayan kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Neden? İnnallaha yağfiru zunube cemi'a. Allah cemi günahları affeder. Yani Allah'ın dünya hayatında affetmeyeceği günah yok. Şirk de dahildir. Ahirette şirkle gelmeyin, affetmem diyor. Ben dünya hayatından bahsediyorum. Şu an dünya hayatındayız, değil mi?
Allah'ın affetmeyeceği günah yok. Ey kendini harcamış, israf etmiş kullarım, beni böyle bilin diyor Allah. Çünkü inne huvel gafurur rahim. O çok bağışlayan, çok merhametli, en merhametli, merhamet etmeyi ilke edinmiş biri. Ketebe ala nefsihir rahme. Demek ki biz hiçbir kavramı, hiçbir kavramı Allah'tan bağımsız, tevhidden, tevhid inancından bağımsız ele almayacağız. Alırsak yanlış yaparız. Bugün insanların gündeminde mesela israf genelde hangi zamanlarda giriyor? Tasarruf tedbirleri filan. He? Ekonomik krizler işte söz konusu olduğunda, para azaldığında, para bittiğinde değil mi? Bakıyorsun tasarruf tedbirleri. Kardeşim, israf bütün zamanların kavramıdır. Sadece ekonomik krizlerin değil. Bu çok önemli bir şey. İsraf sadece fakirlerin değil. Ya elektriğe çok para gelmiş, bu ay fatura kabarık. Hanım biraz dikkat et ya, olmaz biraz kısalım şuradan buradan. Biraz tasarruf edelim. Hayır. Fatura fazla geldiği zaman şöyle böyle değil. Hayatın her anında biz başkasının mülkünde yaşadığımızın farkında olacağız. Mülk kiminse o mülk içindeki sınırları o koyar, onun hakkıdır. Mülk içinde yaşayanlara da ne düşer? O sınırlara dikkat etmek. Her türlü sınır. Bakın her türlü sınır. Zaten israf kelimesinde ne vardı? Aşmak, sınırı aşmak değil mi? Şimdi ayetlere gelince daha net anlayacaksınız. Kur'an'la Kur'an'da israfla ilgili kelimeler takriben yirmi üç yerde falan geçer türevleriyle birlikte. Neyse, şimdi ayetlere gelelim. En'am suresi yüz kırk bir. Allah mahsullerden bahsettikten sonra, mahsul işte buğday, arpa, nohut, mercimek her neyse bahsettikten sonra diyor ki külü min semerihi ize esmera. O mahsuller olduğu zaman diyor yiyin. Tabi yiyoruz zaten. Bizim için yapmış Allah onları. Ve atu hakkahu yevme hasadi. Hasat zamanı geldiğinde de, hasat ettiğinizde de, biçtiğinizde de hakkını verin. Fakir, fukaraya hakkını verin dedi. Arkasından ne diyor? Ve la tusrifu. İsraf etmeyin. Kardeşlerim bu ayette ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Bak Allah mahsullerden yiyin dedi. Arkasına normalde oraya israf etmeyin demesi lazımdı değil mi? Yiyin ama israf etmeyin demesi lazımdı. Hayır öyle demedi.
Yiyin, hasat ettiğinizde hakkını fakir fukaraya verin ama dedi israf etmeyin dedi. Ben anladığımı söyleyeyim burada. Mahsulleri biçtiğinizde o öşrünü, zekatını her neyse fakir fukaranın hakkını vermediğinizde israf yapıyorsunuz. Tamam.
Haddi aştı yani.
Evet. Çünkü Allah bir sınır koydu. O mahsullere bir sınır koydu. Sen de ye ama hakkı olanların hakkını da ver dedi. Vermediğinde ne yapıyorsun? Sınırı çiğniyorsun. Geçen arkadaşım biri bir şey anlattı. Ben çok etkilendim. Anlatmak istiyorum. Hocam dedi, babam dedi, ticaret adamıydı. İyi ticaret yapardı dedi bak. Gerçekten dedi, fakir fukarayı da çok gözetirdi diyor. Herkes diyor, babamın kasası vardı diyor, emanetlerini getirip babama bırakırdı diyor. Amca bu sende kalsın, ben sonra alırım. O da diyor, sahibine danışarak ona buna borç verirdi diyor böyle, onun bunun işini görürdü. Babam para biriktirmedi diyor. Ama bol bol böyle kazandıklarından verirdi diyor. Ve haram konusunda çok hassas. Bir gün evde oturuyoruz. Biri koşarak geldi. Mehmet amca işte dükkanlarınız yanıyor, yangın çıktı falan böyle telaşla. Babam gayet sakin. Oğlum dedi diyor. Eğer ben haram karıştırdıysam yanar zaten. Ben haram karıştırmadım. Ben bilerek haram karıştırmadım bu işe. Bir şey olmaz oğlum dedi diyor böyle. Rahat bir şey. Ben koştum diyor. Babam evde kaldı diyor. Ya bir insan dükkanı yanar da koşmaz mı ya? Dükkan orada yangın çıkar da. Vallahi diyor koştum gittim. Hocam diyor dükkanlar sıralıydı. Yangın diyor geldi geldi geldi. Babamın dükkanının duvarında durdu diyor. Tamam mı? Ya Allah'ın sınırlarına dikkat et, ettiğimizde ne oluyor? Allah bizimle beraber. Allah'ın sınırları bak çok önemli bu. Yoksa kendimizi ne yapmış oluyoruz? Kendimizi israf etmiş oluyoruz. Bak dükkanımız israf oluyor. No, niye? E, bizden kaynaklanıyor. Araf suresi otuz bir. Külü veşrabu ve la tusrifu. Hepinizin her zaman duyduğu ayetlerden biri. Yiyin için ama israf etmeyin. Evet. Dedim ya hani yemede içmede israf. Bu da doğru anlam olarak ama dar bir anlam. Yiyin için ama israf etmeyin. Çünkü innehu la yuhibbul musrifin. Allah böyle müsrifleri sevmez. Kardeşlerim bakın Allah için söylüyorum.
Bir takım lokantalara gidiyorsunuz. Bir şey istiyorsunuz. Adam asıl menü gelmeden önce yedi sekiz tane, beş altı tane tabak böyle etrafı donatıyor. Çoğu zaman, çoğu zaman önümüze konulanın inanın yani çoğunu yesek bile mut, büyük ihtimalle artıyor. Nereye gidiyor o? Çöpe. Allah için bak. Buna sebebiyet vermeyin yani. Yiyeceğiniz kadar isteyin bir şeyi. O lüks lokantalar hizmet adına, müşteri çekme adına değil mi? Vallahi bu insani değil, İslami hiç değil. Yiyin için ama israf etmeyin.
Hocam yiyin için ama işte haddi aşma dedik ya. Ama aşırı, aşırı da yemek.
Ha, Allah diyor ki mülk şeyi benim tabi. Allah razı olsun. Mülk benim diyor. Sınırları ben koyarım. Size ne düşer? Sınırlara dikkat etmek. Dediğin gibi çok aşırı böyle yemek de öyle ama ben şeye dikkat çekiyorum işte. Her gün lokantalarda bir sürü yemekler telef oluyor. Kim sebebiyet veriyor buna? Biz. Bir gün geçmiş yıllarda bir lokantaya gittik. Adam getirdi dediğim gibi. Böyle arkadaşlarla birlikte götürmüşler. Getirdi. Ya ben biliyorum ancak şunları yiyebilirim. Çağırdım garsonu. Şunları şunları kaldırır mısın falan. Abi dedi o bizim müessesemizin ikramı. Zannetti ki ben hani para çok vereceğiz. Onlar kalırsa. Ben dedim bak onun peşinde değilim. Ben kesinlikle biliyorum bunları yiyemeyeceğimi. Peki benden artanı ne yapacaksınız? Tabii söyledi yani. Bir başka müşteriye verecek hali yok çöpe. E ben bak bunun önüne geçmek için bunu yapıyorum dedim. Dedim lütfen bak şunu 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 şu kaldır. Kaldırdı. Hakikaten geleni yedim bitirdim elhamdülillah. Ha başkası şunu yapıyormuş bunu beni ilgilendirmez. Herkesin Allah'la ilişkisi şahsi davasıdır. Herkes kendine bakacak. Allah hayatımıza bir bereket veriyor. Kardeşlerim bak o kadar çok böyle israf ettiğimiz yerler var ki. Giyimde, o giyimde anlattım. Şimdi giyim. Mesela kombin yapmak. Cami cemaatinin çoğu belki bilmez. Sizleri tenzih ediyorum. Kombin. Ne, ne, ne demek kombin yapmak? Bana bir tane gömlek lazım. Gömlek alıyorum. İhtiyacım gerçekten var. Ama orada durmuyorum. Altına ona uygun bir pantolon, şöyle pantolon gider, değil mi? Üstüne şöyle bir yelek iyi gider. Daha altına şöyle bir ayakkabı iyi gider. Ne oluyoruz ya? Altını üstüne uydurmaya kalkıyorum. Bir tane ihtiyaç kaça çıktı? İkiye, üçe, dörde çıktı ya. İsraf. Ondan sonra da açız, para yetmiyor. E vallahi normal, burada tuhaf bir şey yok ki. Sen heveslerine sahip çık. İsraf etme.
İsra suresi otuz üç. Allah haksız yere adam öldürmeyin dedikten sonra diyor ki biz öldürülenin ailesine yetki verdik. Diyor ki senin babanı öldüreni idam mı edelim, af mı ediyorsun? Yetki verdik, kısas yani. Ama ardından da şöyle diyor. Fela yusrif fil katli. Öldürmede israf etme. Ne demek bu? Ya şimdi bir aile, tamam. O aileden bir kişi senin babanı öldürdü mü? Öldürdü. Katil ne olacak? Ya idam edilecek veya affedersen idam edilmeyecek. Ama sen, yo benim yüreğim soğumadı. Ben o aileden en az iki üç kişiyi götürmezsem yüreğim soğumaz diye kalkarsan aşırı gittin. Allah katilin öldürülmesini emretti, sınırı böyle belirledi. Sen ne yaptın? Sınırı aştın. Bak, israf. Furkan suresi altmış yedi. وَالَّذ۪ينَ اَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. İnfak edenlerden bahsediyor. Yani Allah yolunda harcayanlardan bahsediyor. Diyor ki bunlar lem yusrifu, bunlar israf etmezler. Ve lem yakturu, cimrilik de etmezler. Ve kâne beyne zâlike gavâme, İkisi arasında bir yol tutar. Hemen şimdi örnek vereyim. Camilerimiz. Hiç uzaklara gitmeye gerek yok. Mabet ya, Allah'ın evi dediğimiz ya. Bana göre, bak bana göre birden fazla minare israftır. Tamam, bir tane minareyi anladım. Ses yükseklere şöyle çıksın, oradan da yayılsın et. Ya dört tane minare nedir ya? Camilerin içindeki o efendim bir sürü mermerler, pahalı pahalı şunlar bunlar. Yani oraya buraya bakmaktan Allah'a odaklanamıyoruz ya. Mabetlerde asıl olan sade olmasıdır. İsraf, güya Allah için camiye yardım ediyoruz ya. Allah diyor ki israf etme. Biz infak ederken israf ediyoruz. O eski bazı camiler var. Harput'ta Ulu Cami. O taş duvarlar böyle. Öyle bir huzur veriyor insana. Sade böyle. Tamam mı? Kendine yönelebiliyorsun oralarda. Ama başka camilerde bir sürü Arapça yazılar. Allah'ın ayetlerini okuyamayacakları şekilde yazmışlar. Yanlış bunlar ya. Sanat adına. Ya Allah'ın ayetleri niye sanata kurban ediyorsunuz? Bak Arapça bilen, Kur'an okuyan bir insanım. Yemin ediyorum okuyamıyorum ya. Allah'ın ayetlerini ben bile okuyamıyorum ya. Ya açık yaz, altına bir insanların anladığı dilden de anlamını yaz ki insanlar camiye geldiğinde Allah'ın ayetlerini hatırlasınlar ya. Tamam mı?
Nisa altı. Yetimleri rüşt çağına kadar deneyin. Onlarda bir olgunluk görürseniz o emanet tuttuğunuz yetimlerin mallarını kendilerine verin diyor Allah. Fakat bak وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا اَنْ يَكْبَرُوا. Ya bunlar yarın büyür de malı elimizden alırlar endişesiyle böyle çabucak israf ederek yetimlerin malını yemeye kalkmayın. Bak yetim malı yemek de neymiş? İsraf. Yetim haksız yere ama haksız yere. Lut kavmi hakkında Allah bakın nasıl bir ifade kullanıyor. Lut kavmi neyle ön plana çıkmış? Affedersin, eşcinsellikle, değil mi? Allah ne diyor? Bel entum kavmun müsrifun. Siz müsrif bir kavimsiniz. Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah o e, Lut kavmi hakkında bunlar suyu çok e, israf ediyorlardı. Bunlar ekmeği çok e, işte çöpe döküyorlar. Hiç öyle bir şey kullanmaz. Bunlar erkek erkeğe, affedersiniz. Kadınları bırakıp erkeklere yanaşıyorlardı. Siz müsrif bir kavimsiniz. Niye? Allah'ın kırmızı çizgilerini aşıyorsunuz. Yunus suresi. Kezalike züyyine lil müsrifine ma kanu ya'melun. Allah müsriflerin yaptıklarını süsler. Ha, demek bak buradan şu çıkıyor. Demek ki ben mekanında yaşadığım, beni yaratan Rabbimizin o kırmızı çizgilerini ne dikkat etmezsem, aşarsam Allah benim kafamın ayarlarını değiştirir. Doğruyu eğriyi, eğriyi doğru gösterir. Yanlış yaptığım zaman bana çok mantıklı gösterir. Bak yaptıkları süslü gösteriliyor diyor. Yaptıkları süslü. Ya yani yanlış yapıyorsun, sana çok mantıklı geliyor. Yunus suresi bakın Firavun hakkında. Firavun, Kur'an hiçbir yerinde Firavun'un suyu, yiyeceği, şunu bunu aşırı böyle harcardı diye bir ifade yok. Ama Firavun Allah'ın sınırlarını tanımayan en büyük müstekbirlerden biriydi. Tamam mı? Allah ne diyor? Ve innehu leminel müsrifin. O Firavun müsriflerden biriydi diyor. Ve Allah şöyle diyor Şuara suresi yüz elli birde ve la tuti'u emral müsrifine ellezine yufsidune fil ardı ve la yuslihun. Yeryüzünde bozgunculuk yapan, ıslah da etmeyen o müsrif, yani Allah'ın kırmızı çizgilerini tanımaksızın aşarak taşarak yaşayan insanların emirlerine itaat etmeyin dedi Allah. Ya itaat etmeyin dedi. Evet ve sonuna geliyorum. Zuhruf suresi beş. Efe nadribu ankumuz zikra safhan en kuntum kavmen müsrifin.
Allah bize müsrif kimseleri öğütleme, uyarma görevi vermiş. Diyor ki, siz müsrif kimseler oldunuz diye biz size öğüt vermekten, uyarmaktan vaz mı geçeceğiz? Yani kendi halinize mi bırakacağız sizi? Hayır. Hayat böyle işte yani. Uyaracağız. Yanlış yapıyorsun böyle diyerek. Dinler dinlemez o, o ayrı. Ama bu tür kimselere karşı duyarsız kalmak da doğru değil. İsrafla ilgili Kur'an-ı Kerim'de, yani bu kelimeyle alakalı bir ayet var. Dua anlamında. Rabbena gfir lena. Ali İmran suresi yüz kırk yedi. Rabbena gfir lena zunubena. Rabbimiz günahlarımızı bağışla. Ve israfene, bak israfımızı, nedir o? Senin koyduğun sınırları şu veya bu şekilde aşarak, taşarak, çiğneyerek yaptıklarımızı da bağışla. Fi emrine, evet, işlerimizde yaptığımız israf, o aşırılıkları da bağışla. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit kıl. Vensurne alel kavmil kafirin, ve kafir kimselere karşı bizlere yardım eyle. Biz Allah'a, bakın Allah'ın emirlerine itaat ederek Allah'a yardım edersek, Allah da kafirlere karşı bize yardım eder. İn tensurullah yansurkum. Eğer siz Allah'a bak yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah'a yardım etmek nasılmış? Allah'ın koyduğu sınırlara dikkat edeceğiz. Allah bizim için koymuş bunu ya. Kardeşlerim bak, mesela yolda, trafikte araba kullanırken diyelim ki makas atıyoruz, rastgele böyle araba kullanıyoruz. Yemin ediyorum biz israf yapıyoruz. Bak, öğrendik mi Kur'an-ı Kerim'e göre israf kavramını? Ya sınırları aşarak, özellikle de ilahi sınırları aşarak yaşamanın adıdır israf. İlla lafı oraya getireceğim. Getirmezsem olmaz. Madem israf Allah'ın sınırlarını aşarak yaşamak dedik, bugün bu kavramı bu anlamda düşündüğümüzde yeryüzünde neresi aklımıza geliyor? Gazze. En büyük israfın yapıldığı, Allah'ın çok temel çizgilerinin insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar çiğnendiği bir yer Gazze. Rabbim o kardeşlerimizin Ayaklarını sabit kıl. Sebatlarını artır. Onlara bizim görmediğimiz orduların, ordularınla yardım eyle. O müsrif, Kur'an'ın tabiriyle müsriflik yapan o zalim insanların kalplerine korku sal. Veştut ala gulubihim. Bak veştut ala gulubihim. Allah'ım onların kalplerine şiddet uygula. Onları çıldırt. Vetmis ala envalihim. Onların mallarını sil. Ne demek bu? Onların elindeki o müstekbirlik yaptıkları, yaptıkları güçlerini tamamen telef et. Kır. Ve onları ibretlik eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.